Merhaba, ben Doçent Doktor Bora Coşkun. Ben Doçent Doktor Buğra Coşkun. Bugün sizlere riskli gebelikler hakkında bilgi vereceğiz. Peki nedir bu riskli gebelikler? Aslına bakarsanız annenin gebelik öncesindeki var olan hastalıkları ya da gebelik sırasında yaşadığı sağlık problemleri ya da bebeğe dair ortaya çıkabilecek beklenmedik problemler gebeliği komplike ve riskli hale getirebilir. Böyle gebeliklerde biraz daha yakın takip, biraz daha dikkatli ekstra testlerle gebeliği sağlıkla sonuca ulaştırmak mümkün. Riskli gebelik çatısı altında nelerden bahsedebiliriz? Aslına bakarsanız gebelik öncesinde var olup ya da sonra devam edebilecek anneye bağlı hipertansiyon, şeker bozuklukları, bebeğin kilo alımındaki fazlalıklar, azlıklar ya da bebeğin suyundaki komplikasyonlar ya da annenin diğer endokrin ve metabolik problemleri, bebeğin beslenmesini sağlayan eşindeki problemler gebeliği riskli gebelik haline getirebilir. Riskli gebelik çatısı altında en önemli faktörlerden en sık gözükeni gebelikte şeker hastalığı. Ortalama her on gebenin birinde gebelikte şeker hastalığı gözükebiliyor. Bunu yakalamak aslında o kadar zor değil. Daha önce var olan risk faktörleri, yani obezite, anne babada şeker hastalığı öyküsü gibi faktörler varsa bu kişilere daha ilk muayenede şeker tarama testini öneriyoruz. Ama herhangi bir risk faktörü yoksa yirmi dört ila yirmi sekizinci haftalarda basit bir testle annedeki şeker hastalığının adını koyabiliyoruz. Bizim için burada en önemli problem şeker hastalığının adını koymak. Çünkü biz bunu bir kere yakaladık mı tedavisi çok zor değil. Çoğu zaman sadece diyetle çözülebilen bir problem. Ama diyetle baş edemediğimiz gebelikte şeker hastalığında maalesef bazı gebelerde insülin kullanımına kadar giden süreçler yaşanabiliyor. Ancak adını koyduktan sonra uygun yaklaşım, sıkı takiple tamamen başarıyla sonuçlandırabildiğimiz bir süreç. Gebelikte yaşanan hipertansiyon önemli bir riskli gebelik faktörü olarak gene karşımızda. Aslına bakarsanız gebelik öncesi de hipertansif olarak gebeliğe başlayabilen annelerimiz var. Ama gebeliğin yirminci haftası sonrası ya da gebelik sonuçlandıktan kırk iki gün içerisinde yaşanan tansiyon problemleri gebeliğe bağlı hipertansiyon olarak adlandırılmakta. Bizim korkumuz gebeliğe bağlı hipertansiyonun gebelik zehirlenmesi adı verilen daha tehlikeli ve riskli bir hale gelebilmesi. Bu anne adaylarında gene tedaviyi yakın takiple başarıyla sürdürebilmekteyiz. Önemli olan tansiyon takibi ve olası idrarda protein kaçağı gibi komplikasyon durumlarının yakalanması. Aslına bakarsanız bizim önerimiz tüm annelerin ve anne adaylarının evinde bir tansiyon aleti sahibi olup kendi takiplerini düzenli her gün yapmaları. Bu sayede tehlike yaşamadan gebeliği devamı sağlanabilmekte. Gebelikte karşımıza çıkan bir başka risk faktörü de bebeğin suyunun az ya da bazen fazla olabilmesi. Anne karnında bebeğin su metabolizması bir denge halinde ilerlemekte. Bebek bu suyu yutuyor ve aynı zamanda üriner sistemiyle annenin e, su kesesine boşaltıyor.
Bebeğin yutmasında herhangi bir problem olduğunda ya da mide ve bağırsak sisteminde bir problem olduğunda bu karşımıza su fazlalığı olarak çıkabilmekte. Aynı şekilde idrar yollarını ilgilendiren tüm problemlerde de su azlığı olarak karşımıza çıkabilmekte. Biz böyle durumlarda bebeğin ağızdan bağırsaklarına kadar tüm yutma sistemini kontrol edip su fazlalığına sebep olabilecek bir sebep var mı araştırıyoruz. Aynı şekilde bebeğin böbreklerinden idrar çıkışına kadar tüm süreçleri ultrasonla kontrol edip su azlığına sebep olabilecek bir yapısal bozukluk var mı araştırıyoruz. Tüm gebeliklerin yaklaşık yüzde beş ila onunda herhangi bir yutma ve işeme fonksiyon bozukluğu olmasa da su azlığı ya da fazlalığı karşımıza çıkabilmekte. Burada en kritik nokta bu gebeleri yakından takip edip ilerleyen süreçte su fazlalığı ya da azlığının daha da ilerleyip ilerlemediğini saptayıp gerekli tedavilerin erken dönemde başlanmasıdır. Gebeliği riskli hale getirebilecek faktörlerden bir tanesi de bebeğe bağlı olarak bebeğin gelişiminin önden ya da geriden gitmesi. Aslına bakarsanız bu tabiri biraz agresif kullandığımızın farkındayız. Çünkü masum bir şekilde bebekler hafif naif şekilde minyon ya da hafif kilosu önde şekilde de ilerleyebilir. Bunun komplike hale gelip gelmediğini seri ultrason takiplerinde normal bir popülasyona göre kilonun aşırı büyük ya da küçük olduğunu saptayarak anlayabiliyoruz. Bu bebeklerde önemli olan bebeğin ek bir patolojiyle beraber bu problemi yaşayıp yaşamadığı. Aslına bakarsak bizim açımızdan bebeğin beslenme süreçleri bu konudaki en önemli veri. Anneden bebeğe doğru giden rahimdeki kan akımı, göbek kordonundaki kan akımı, bebeğin karaciğer ve beynindeki kan akımlarını kontrol ederek beslenme süreçlerindeki sapmaları saptayabiliyoruz. Böyle gebelikleri yine aynı şekilde yakın takiple başarıyla zamanında doğuma ulaştırmak bizim için mümkün. Gebeliği riskli gebelik haline getirebilecek sebeplerden bir tanesi de gebelikte yaşanan tiroid bozuklukları. Aslına bakarsanız tüm dünyada yaklaşık yüzde iki gözükse de ülkemiz gibi iyot eksikliğinin sık olduğu endemik bölgelerde yüzde yirmilere kadar varabilmekte. Gebelik için farklı referans değerleri baz alınmakta. Hamile kalmadan önce tamamen normal kabul edilen tiroid değerleri gebelikte yüksek ya da düşük olarak yorumlanabilmekte. Bu yüzden tüm gebelerimizi ilk muayenede mutlaka tiroid değerlerini görmek istiyoruz. Ve buna göre uygun tedaviyle değerleri normal seviyelere çekebiliyoruz. Gebelikte tiroid eksikliği maalesef dünyada önlenebilir zeka geriliğinin en önemli sebebi. Hiçbir bebeğin bu tedaviden mahrum kalmaması adına lütfen tedavilerinizi ve takiplerinizi aksatmayın. Sonuç olarak aslına bakarsak tüm gebelikler bir miktar risk faktörü yaşamakta. Önemli olan bu risk faktörlerinin zamanında saptanıp önleyici adımların atılabilmesi. Bahsettiğimiz gibi tüm anne adaylarına gerekli ihtimamı gösterip gerekli önlemleri aldığımız zaman tüm gebelikleri büyük oranda sağlıkla doğuma ulaştırabilmekteyiz. Hepinize sağlıklı gebelikler diliyoruz. Sağlıklı günler dileriz.